Tamam bir
Şuralar kötüydü. Şu an düzeldi.
tamam.
Ha.
Ayaklarında var mı? Karıncalanma, uyuşma.
Şu ayağım vardı. Baş parmağı oynatınca hepsi oynuyordu.
Hı hı.
Abi ben zaten şey yaptım ona ya.
Ama
Islaklarının hepsini aldım. Buradan şu aşağıdaki arabanın orası var ya.
şimdi hepsi şey kuru bunların hepsi.
Oradan bütün kurularını getirdim.
Hı hı.
Ayakkabılarını, çoraplarını.
Bir tur değişti yani kıyafetler.
Ha, bir tur değişti.
Değişti.
Ben aşağıdan bir de benzin aldım. Bidonda benzin vardı. Orada ateş yaktım biraz da.
Alt ateş yaktı. Orada ovaladık biraz.
İyi yapmışsın.
Biraz daha iyi oldu yani.
Efendim.
Başka bir hastalığın var mı senin?
Yok.
Hiçbir hastalığın yok değil mi?
Tamam, biz hasta, hasta arkadaşa ulaştık.
Ben üç dört sefer gittim. Bu sefer benim ayaklarım içi komple ıslandı.
Ee, şimdi aşağıya doğru indireceğiz. Yürüyerek gelebiliyor zaten.
Başka var mı yukarıda?
İstersen kay fotoğraf alayım.
Yok yok. Ayakları, ayakları ıslaksa ayakkabıyı çıkartayım.
Kıyafetlerini Aynen.
Yok şu an.
Çıkartalım hocam. Çıkartalım.